Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Şöyle bir hart yapıyorum ve gözü de kapattım. <laughs> Çüf çüf. <laughs> Çüf çüf istiyorum aşkım. Kız. Ayşe haydi bakayım. <laughs> Verdim odunu gitti değerli arkadaşlarım. Üflediler söndüm. <laughs> Olmayız umarım. Güzel mi başlıyoruz? Oğlum iki çarpan ne? Zalimin oğlu. Şuraya düzgün bir şey atacaksan at. Vallahi yağlayacağım bak. Sulama söndürme. Yağlama ekibi neredesiniz çılgınlar? Bir yerleştirdik o yapın şuna. Kızıyorum. <laughs> Kızıyorum. <laughs> Haydi oğlum. Allah Allah. Çok sıkıntılı başladık değerli arkadaşlarım. O iki çarpan bütün işini içine etti ama dur bakayım buradan bir şey gelir mi? Bir çocuk istiyorum. Yine yok. Var mı bir son dakika golümüz değerli arkadaşlarım? Var mı bir son dakika golümüz? Sıkıyorum lütfen. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Nazar al. Nazar, nazar, nazar. Allah çarpan at. <laughs> Şıkkır şıkkır. Oh be. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabah koymuyorum. Koyamıyorum. Nice bebeğim işte budur. Vallahi şu vitesi biraz daha düşelim. İşler sakat değerli arkadaşlar ama <laughs> akıllanmam ki ben. Ben akıllanmam. Yapıştırdım gönderdim. <laughs> Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. En güzel en iyi olabilirsiniz değerli dostlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım değerli arkadaşlarım. Lütfen oğlum düzgün bir çarpan at ya. Lütfen diyorum ya. Lütfen diyorum. Lütfen. Lütfen üfleyeceğim bak. <laughs> Delink delink abi. <laughs> Herhangi bir sorun yaşarsanız yanınızdayım. Ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu bilelim değerli arkadaşlarım. Gitti güzelim üç çarpan boş. Ah zalimin oğlu. Ah zalimin oğlu. <laughs> Neyse buna şükür değerli arkadaşlarım bir daha gönderdim. <laughs> Önerdiğim yerlerden bahsettim. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Gaza gelmiyoruz. Ben hiçbiriniz gaza gelin diye bu videoları sizinle paylaşmıyorum. Dipnot olarak söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere ne girmez, ne girmez, nedir, nedir, nedir? <laughs> Şıkkır şıkkır. <laughs> Yanıyorum. <laughs> Sensational. Bam bam. Dert girmez güzelim baby baby. Vallahi değerli arkadaşlarım bugün hiçbir şey anlamadım ama kasayı ikiye katladık kısa bir sürede. O yüzden hiçbir şey anlamadığım için biraz vitesi düşüyorum. Şöyle bir görek bakayım önümü. <laughs> Önümü görmek istiyorum. Kız! <laughs> Aşkım çok iyisin. Haydi kırak table'ın bacaklarını. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Yani kötü başladık gibiydi aslında. Gördüğünüz gibi ama işte böyle belli olmuyor. Ben de bilemiyorum. Bazı arkadaşlarımız sorular soruyorlar abi hangi saatte oynayayım, nasıl oynayayım, nasıl yapayım yani. Kesin bir şey yok değerli arkadaşlarım. Onun bir defa altını çizmek istiyorum oğlum. At şuraya güzel bir çarpan bak kızıyorum. <laughs> Yağlama ekibi, sulama söndürme yağlama ekibi neredesiniz? Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz çılgınlar? Neredesiniz? Çekin hortumu. Hazırlayın, hazırlayın, hazırlayın. Geliyor, geliyor. Ah. Yani kesin bir şey yok değerli arkadaşlarım.
Benim taktiğim de şudur. Ben bam bam yaparım değerli dostlar. Ben yapıştırırım gelişi güzel. Ben gelişi güzel yapıştırırım. Bak şuraya bakın hele. <laughs> Oh oh sallıyor totişi. <laughs> Güzel güzel güzel. 3,5 yaşından beri değiyor. <laughs> Değiyor. <laughs> Congo eşittir Congo hesabı. Vitesi düştük ama yine fena gitmiyoruz değerli arkadaşlarım. Kudurmuş gibi, freni patlamış kamyon gibi geliyor. Güzel bir çarpan yok mu buraya? Böyle bir 100 istiyorum, 100. Kum kum kum. <laughs> Yummy yummy. Yummy nerede? Yummy nerede? <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Of of. <laughs> Hemen tarif verelim değerli dostlarım. Ulan vites çok düşmüşsün yalnız bu arada ya. Olsun neye bak. Devam artık. 20 bin lira kendimize. Hemen tarif veriyorum. 2 tane fiske, bir tane bori, <laughs> bir tane vana, 2 tane conta. Thank you diyor abimiz. <laughs> Thank you abim. <laughs> Abi abi. Haydi attık bu like'larımızı değerli arkadaşlarım. Yanacak mı buralarda? Kendim çarpıyorum kendimi. Yanlış yerlere çarpıyorum kendimi. Dur dellenme. <laughs> Dellenme dellenme dellenme. Güzel ne geldi buradan 1080 money money de değerli dostlarım. Congo eşittir. Congo haydi ekmek düşmanı enerjimiz yerinde her zaman olduğu gibi. Ya çok mu düştük vites acaba? Ne yaptık bilemiyorum. Neyse buna şükür değerli arkadaşlarım. Çok hızlı ya. Bugün hızlı ve öfkeli. <laughs> Hızlı ve öttüreceğim diyor. <laughs> Haydi oğlum devamı da gelsin. Sizin günün nasıl geçiyor değerli dostlarım? Dediğim gibi videonun başında, sonunda, ortasında gerekli uyarıları yapmaya devam edeceğim. Kamu spotunu yapmaya devam edeceğim. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Gaza gelmeyin, her zaman böyle olmuyor değerli arkadaşlarım. Böyle congo congo her zaman olmuyor. Her zaman köfte olsa ben de yan yatarak bütün gün köfte yerim. Yok ne yazık ki. O yüzden dikkatli oluruz. Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Bu neymiş böyle ya? Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Oğlum ben ne yaptın sen? Sen ne yaptın? <laughs> Yami lan yami. Ulan hop. <laughs> Ne yapıyorsun? Hop. Deliriyorum. <laughs> Ne diyorum bilemiyorum. Yani oraya nasıl çarpan atmazsın ya? O nasıl bir ekranı değerli arkadaşlarım öyle? <laughs> Sever misiniz Scatter? <laughs> Bozduk oyunu, bozduk. Cüf cüf. Cüf cüf. Bozduk oyunu. <laughs> Güzel 1152 lira bunu aldık. Nice bebeğim. Haydi bra. Yedin mi cicişini? <laughs> Cicişini gidin mi cicişini? <laughs> 384 lira da buradan mı aldık? Aynen öyle değerli arkadaşlarım. <laughs> Senin de iyidir bu arada. Kaçırmam. <laughs> Kaçırmam, anda hesaplarım. Anda hesaplarım, yeter ki ne olsun değerli arkadaşlarım. Al bir nazar, kaymak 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 lazım. Haydi. Of of. Bitmeyen oyun yapmışlar değerli arkadaşlarım. Öttürdükçe öttürüyor. Öttürdükçe öttürüyor. Yalnız beti biraz bilemedim yani. Bahis miktarını biraz fazla mı düştüm bugün? Normalde bu kadar düşmezdim ben ya. Neyse önümüzdeki maçlara bakacağız değerli arkadaşlarım. Burada da 200x'e yakın ilerliyoruz böyle. Gidiyor gidiyor. Sapladım yine. <laughs> Yine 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 yeniden. <laughs> Yeni yeniden bir daha yapışıyorum değerli dostlarım. Durmak yok. Nefes almasın. Veriyorum Congo'yu. Haydi. Üflediler söndüm. <laughs> Üflediler. <laughs> Bozmuyoruz vaziyetleri değerli arkadaşlarım. Bence biraz daha devamı olmalı diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yine çılgın deli deli böyle. Böyle deli dolu ekranlar gelmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Karpuz da geldi. Komşu. Komşu. Ham ham komşu. <laughs> 3,5 yaşından beri dayanamam. <laughs> Veriyorum hakkını değerli arkadaşlarım, hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin, hakkını vereceğim bugün. <laughs> Hazır böyle hazır böyle yakalamışken. <laughs> Hazır böyle yakalamışken bırakır mıyım? İşte şunu da savunuyorum her zaman. Size de bahsetmeye çalıştığım bir nokta daha var veya anekdot ne derler ona. Şimdi adını da yapamıyorum ama şöyle diyeyim değerli arkadaşlarım. Bir notum daha var. Şöyle söyleyeyim size. Zaman zaman yakalamışken hakkını vermek lazım. Şu anlama gelmiyor. Doesn't mean. <laughs> Hemen konuşturayım biraz. <laughs> Konuşturak biraz. Şu anlama gelmiyor şaka filan bir yana değerli arkadaşlarım. Kazandığınız bütün parayı buraya geri harcayın anlamında değil. Ama zaman zaman hakkını verdiğin zaman daha büyük kazançlar sağladığımız istatistiksel olarak istatistiklere <laughs> baktığımız zaman biraz istatistik üzerinden konuşak. <laughs> Biraz şey konuşak. <laughs> Biraz çetereye bakak. Yani şaka filan bir yana çetereye baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, zaten yakından takip eden değerli dostlarımız bilirler. Zaman zaman zorlayarak elimdeki kardan olduğum anlar da oldu. Doğru, evet, hemfikiriz ama çok çok daha üzerine koyup böyle büyük kazançlar sağladığım da oldu. O ince çizgiyi, o ince ayarı güzel ayarlarsanız gerçekten muazzam kazançlar da elde edebilirsiniz. Yani şu böyle kasayla değil, bir de küçük kasalarıyla oynayan arkadaşlara hitaben birkaç bir şey daha söyleyeyim. Müsaadenizle ara ara kendinizi ödüllendirin. Atıyorum. 5 lira yatırınız değerli dostlarım. 5 lira bir satın alım yaptınız. Size verdi misal 5000 lira. Yani 10 katı bir para kazanmışsınız. O yüzden ne yapılabilir mesela? Yani orada kendinizi en azından bir 2000-3000 ödüllendirebilirsiniz gibi düşünüyorum. Çünkü zaten 10 katına ulaşmışsınız. Daha devamı gelir mi? Yani <laughs> nobody knows diyorum ama gelebilirdi ama gelmeyebilirdi. O yüzden küçük kasa oynayan arkadaşlar zaman zaman kendinizi ödüllendirmenizi ben öneriyorum şiddetle. Yine size bir dipnot olarak kulağınızın bir köşesinde kalsın değerli arkadaşlarım. Haydi ama ya. Aklınızın bir köşesinde dedim. Kulağının köşesi yok. <laughs> Of. İşte böyle faş olup da yaptığı zaman ben derleniyorum. Ben derleniyorum. Ne yapayım şimdi değerli arkadaşlarım? <laughs> Haydi komşu abi. <laughs> Ama açılır şimdi. İkidir böyle bir faşoluk yapıyor ama bak skater geldi. Sever misiniz? <laughs> Yarılmış kabak. İbrahim. İbrahim. Bayılırım. <laughs> Bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Bakalım ne olacak değerli dostlarım. İki satın alımdır. Neredeyse nereden baksanız 10.000 lira civarında geri vermiş bulunuyoruz. O yüzden biraz derlenmeye başladım. Açıl susam açıl. <laughs> Açıl susam açıl. Haydi kabak kabak kabak. Ham ham. Ham ham. <laughs> Ne bu? Hesaplayamıyorum şu an. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam sabaha koymayacağız, korkma. <laughs> Zor değil. <laughs> Devam da gelelim değerli arkadaşlarım. Şu birkaç satın alımdır bayağı kötü gidiyoruz. Şu kötü gidişata da ufaktan bir dur deme zamanı geldi artık. Geçiyor bile. <laughs> Yoksa üflediler söndüm şarkısını söylemeye başlayabiliriz biraz sonra. Umarım o ana gelmeyiz değerli arkadaşlarım. Büyük kazanç kovalarken biraz kardan gitti ama hala spinlerimiz var. Hala spinler var. Oh.
Of yapma. Yapma, yanarız. <laughs> Yanarız yanarız. Gel. Aşkım haydi crack table aşkım. Bak çok güzel çarpan değerli arkadaşlarım. Crack table aşkım. Geliyorum aşkım. <laughs> Güzel. Güzel, bana böyle gel. Bana böyle gel. Sütçü beygirini. <laughs> Soçi sallayan sütçü beygiri gezme piyasada. Of! Kaçtı güzelim çarpan değerli arkadaşlarım. Ne yapsak acaba? Kasayı ikiye katlamış durumdayız ama şöyle bir görmek istiyorum değerli arkadaşlar. Müsaadenizle 10 bin lira kendimizi ödüllendireceğiz en kötü ihtimalle ama bırakmak istemiyorum sanki. <laughs> Bir de lenk lenk var. <laughs> Sanki bir de lenk lenk böyle ateş edeceğiz gibi duruyor. Bir de biraz daha kaymağını alacakmışız gibi de duruyor değerli arkadaşlarım. Yanılmak istemiyorum. Bir tık vitese düştüm. Bir daha bir yapıştırın değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta. Her zaman olduğu gibi birer tane like'larınızı bekliyorum saygıdeğer arkadaşlarım. Haydi oğlum. Ah seni ben ya. <laughs> Duracağım ben size. <laughs> Merdiveni getirin yağlama ekibi. Bir tırmanayım. <laughs> Of, olmuyor. O zaman buna şükür diyeceğiz. Çok da fazla zorlamayacağız. Çok da fazla zorladım bugün. Dikkat ettiyseniz değerli arkadaşlarım. Böyle bir git geller oldu ama. Böyle bir... Ah, oğlum nasıl yürümüyor bu ekran ya? Bu neymiş ya? Bu nerede yazıyor ya? Bırakmak istemiyorum. Yap işte bir şeyler. Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşım. 10 bin lira yine güzel bir kar. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırım tarak içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu. Congo congo diyerekten. Hoşçakalın.